Vahşi bir Arap atını hissettiriyor size arkadaşlar. Şöyle motoru anlatacak olursam kısacası şurası arkadaşlar, bilmeyenler varsa şuradaki iki vidayı söktüğünüz zaman burası motorun takım çantasının olduğu bölge. Buradan açıyorsunuz vidalardan, 3 vidayla burayı takım sandığınızın içinde ne varsa buradan çıkartıp yapabiliyorsunuz. Burada bir sağda bir solda olmak üzere iki tane fan var Africa Twin'imizde. Sonrasında amortisör ayarı yapanlar var mı bilmiyorum ama ben size kitapçığında okudum ve uyguladığım için söylüyorum. Saat yönüne sağ tarafına doğru çevirdiğiniz takdirde direkt arkadaşlar sertleşiyor. Saatin ters yönüne çevirdiğiniz zaman da yumuşuyor. Standart olarak sona kadar çevirdiğiniz zaman bu Africa Twin Honda'mızın amortisör, arka amortisör ayarı 35 tur çevirdikten sonra sert konumda bulunuyor. 7 tur terse çevirdiğinizde standarda geliyor. Ben kendim 10 tur çevirdim. Çünkü 10 tur çevirmemin sebebi niye diyeceksiniz? Türkiye yol şartları o kadar düzgün olmadığı için 10 tur yaptım. Sonrasında Africa Twin'imizin arkadaşlar şöyle göstereyim. Çift egzoz çıkışlı bir egzozu mevcut. Egzozun üstünde koruma mevcut. Bakın şu kısım koruma, arkası altındaki yer burası. Sonrasında devam edelim. Amortisör sistemi arka, anladığınızı düşünüyorum. Sonrasında amortisörün aslında bir de altında bakın şurada kompak sağ ve sol olarak salınımı ayarlamak için önde de mevcut. Buradan da salınımı sertleştirip yumuşattığınız takdirde amortisörünüzün ön süspansiyonunu ayarlıyorsunuz. Onu da size şöyle göstereyim ben. Şöyle eldivenlerimizi buraya koyalım. Burada bir nokta var arkadaşlar. Şurada. Noktayı baz alarak yine saat yönünde 6 tur olduğunu söylüyorlar. İki taraflı. Emişleri de dediğim gibi alttan ayarlıyorsunuz. Salıyor. Çünkü bir itiş bir emiş var arkadaşlar. Sonrasında Africa Twin motorumuzun şöyle anahtarını arıyorum. Nereye koyduğumu bilmediğim için. Cebimde olması lazım. Az önce Evet. Şöyle arkadaşlar. Açtığınızda Africa Twin'imizin ekranını şu şekilde sizi karşılayan güzel bir LCD televizyon gibi geniş bir ekran mevcut. Traction kontrol, yağ, arıza ışığı, ABS gibi donanımlar mevcut. Bir taraftan da yol bilgisayarını şurada set tuşundan bakın set tuşuna bastım. Bu şekilde çevirebiliyorsunuz. Sağ sol. Burada ortalama seçtiğiniz zaman A, B ve motorun ortalama kilometresini gösteriyor size. Buradan üst ortalama hızınız, ortalama kat edebileceğiniz kilometreyi gösteriyor. Artı ortalama yakıtınız. Evet, sonrasında çalıştırdıktan sonraki mesafeyi gösteriyor şu. Burada 32 derece. Isparta 32, Isparta 32 derece sıcaklık tesadüf olmuş. Sonrasında hararet göstergesi var. Evet, bakın. Motorumuzun çalıştırmak için benzin pompası devreye girdi. Ve şimdi ben motoru çalıştıracağım. Hazır mıyız? Son, 2, 3. Evet arkadaşlar. Africa Twin motorumuz şu an çalışıyor. Şöyle. Önde iki adet LED far mevcut motorun. Şu an kısa yanıyor. Hemen size uzunun nasıl yandığını göstereyim. Evet arkadaşlar. Ladies and gentlemen, come on everybody. Africa Twin. <laughs> Şöyle.
Afrika'nın sesini duyuyorsunuz. Evet, Africa Twin'i şu an arkadaşlar sesini yaptıktan sonra güzel bir sesti. Egzozu gök gürültüsü gibi oluyor. Genelde size şöyle söyleyeyim, ben motosikletle seyahatlerimde birçok yere gittiğimde öndeki motorlu arkadaşlarımızın ya da yanından geçeceğim bir motor Africa Twin'in sesini duyduğu zaman arkasında bir kişi varsa dönüp bakıyor. Ne geliyor falan diye böyle. Bu güzel bir şey. Egzoz olarak BMW'nin de böyle bir egzoz yapması gerekiyor. BMW'yi tercih etmememin sebebi böyle bir ses olmadığı için BMW'yi tercih etmedim dostlar. Evet, size arka yolcu konfor ayaklığını isterseniz öndeki ayak pedi gibi şu şekilde bakınız. Direkt şey yapabiliyorsunuz. Africa Twin'in tercih edip satın alabiliyorsunuz ama buna çok fazla gerek olmadığını düşünüyorum. Hatta ben arka ayaklığı uzun gezilerde sökmeyi de planlıyorum. Çünkü ağırlık azaltmış oluyorsunuz. Gereksiz, tek kişi biniyorsanız gerek yok. Africa Twin güzel bir motor. O yüzden kesinlikle sürmenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bugün Isparta Atabey Gönen Belediyesi'ne buradan sevgiler. Arkadaşlar bizi takip ediyorlar ve bu çekimi Gönen'de yapmak istedim. Değişiklik olsun diye. Ve size şöyle bir yaptığım, bakın hemen aman burada. Arkadaşlar amak. Kuş seslerini duyabiliyorsunuz. Birçok ses mevcut.
Şöyle çok güzel bir yer burası. Burayı mutlaka herkesin gelmesini tavsiye ediyorum. Balık tutan arkadaşlar var. Yolgezginleri kanalımızda videolarımızı takip ettiğiniz için izleyen arkadaşlara çok teşekkür ederim. Bizi çok mutlu ediyorsunuz. İzlediğiniz videolarda lütfen beğenmediğiniz içerikler, konuşmalar ya da sizi üzecek farklı bir mecralar hissediyorsanız lütfen yorum olarak yazın. Videolarımızı paylaştığınız takdirde ve kanalımıza abone olduğunuz takdirde bizleri mutlu edeceksiniz ve biz daha fazla video çekmek için daha fazla çaba sarf edeceğiz bu sayede. Arkadaşlar bu şekilde dediğim gibi hayat kısa, düş yola, yolgezginleri.com'la arkadaşlar. Görüşmek üzere bir sonraki videomuzda. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, esen kalın.